Sevgili aslanlar bu hafta ne yapıyorlar? Evet, aslanların tablosunu görelim. Aa, çok iyi aslanlar. Bir tek aşk hayatlarında küçük bir uyarım var herhalde.
Güzel.
Çünkü tek yıldızı eksik bırakmışsın.
Aşk hayatlarında pişmanlıklarla karşılaşabilir, pişmanlıklar yaşayabilirler.
Hı hı.
Ama pişman olmamak için ne yapmak gerekiyor da başlayalım öncelikle.
Peki.
Şimdi bu hafta sosyal hayatınızda bağımsız olmaya özen gösterin.
Hı hı.
Hiçbir arkadaşınızın bağımlısı olmayın. Olmayın ki ilişkileriniz varsa ilişkilerinizi arkadaşlıklarınızdan dolayı enerjisel anlamda kirletmeyin. Şimdi genelde bağımsızlık çok önemlidir. Bu hafta ikili ilişkilerde, dinamiklerinizde bazı yapılandırmaları gerçekleştirerek giriş yaparsanız en önemlisi ise anlaşılmak. Bakın, konuşmak ayrı bir şey, konuştuğunuzun anlaşılması başka bir şey. Benim de duam sevgili aslanlar, bu hafta sizi anlayabilen insanlarla Allah karşılaştırsın. Anlaşılamıyorum, konuşuyorum konuşuyorum kendimi anlatamıyorum diyen bir aslan burcuysanız ve bunu evlilik hayatınızda, aşk hayatınızda yaşıyorsanız sizi anlamayan insanlara kendinizi anlatmak için ne sesinizi yükseltin ne hareketinizi, enerjinizi yükseltin. Anlaşılmaya niyet edin. Anlaşılmak için zamana bırakın bazı şeyleri. İstediğiniz kadar kendinizi anlatmak isteseniz de anlamak istemeyen insanlar sizi bu hafta anlamayacaktır. Ve bu da sizde gerginlik yaratacaktır. Bu da sizde huzursuzluk yaratacaktır. Özellikle evli bir aslan burcuysanız, bir beraberliğe sahip bir aslan burcuysanız, partnerinizle paldır küldür bir yol ayrımına girmeye hazır değilseniz ya da aşk hayatınızda bir dağılma, bir kopma yaşamak istemiyorsanız yapmanız gereken kendinizi anlatmak yerine anlaşılmaya izin vermek ve müsaade etmek. Aynı zamanda iş hayatınızda ilişki dinamikleri bazı yapılandırmaları gerçekleştirmenize olumlu yönde etki ederken son derece parasal konularda en önemli atılımları gerçekleştirecekler. Maddi açıdan zorluk yaşayan aslanlar bu hafta maddi açıdan yaşadıkları zorlukları çözümler bularak ortadan kaldırıp aşmanın huzuruyla daha işlerine konsantre, daha işlerinde güven duygusu yüksek bir şekilde çalışmanın getirdiği hazla son derecede sağlam adımlar atacaklar ve başarılarına başarı katacaklar. Sağlık konuları ve bağışıklık sistemlerini gözden geçirmeleri gerekiyor.
Daha sağlıklı olabilmek, daha huzurlu olabilmek için. Perşembe günü Koç burcunda Dolunay ile birlikte yurt dışı yabancılar, eğitim, ticaret, seyahat, hukuk konularında işleri olan bireyler, aslan burçları varsa bunlar da tamamen sorunsuz, problemsiz çözümler elde edecekler.
Süper.
Aynı zamanda Satürn de Plüto da retrodan, yani gerilemeden çıkıyor. Sorumluluklarda zorlanmış olanlar, birçok işte kargaşa, sıkıntı yaşamış olan bir aslan burcu bizi dinliyorsa bu hafta maddi konularda sürprizler yaşayarak sorumluluklarda ve maddi açıdan yaşanan zorluklardaki bütün zorlukların kolaylığa dönmesiyle aydınlanma ve rahatlama yaşayacaklar. Bir de tabii Venüs Başak Burcu'na geçiş yapacak bu hafta. Parasal konularda yaşadığınız zorlukları daha rahat bir şekilde aşacaksınız Venüs'ün Başak Burcu'na geçmesiyle. Kazançlı işlere adım atabilirler. Hafta sonu Plüton'un gerilemesinin bitmesiyle birlikte aile konularında daha net anlaşılır, daha net güvenilir olma konusunda da ayrıca huzur bulacaklar.
Hı hı.
Yani örneğin bir aslan burcu olarak Plüto geriliyor, Oğlak Burcu'nda hafta sonu gerilemesi bitiyor.
Hı hı.
Annenizle, babanızla, ebeveynlerinizle, aile büyüklerinizle sizden ufku, düşüncesi, yaşı büyük olan kişilerle daha iyi anlaşır, daha iyi ortak kararlar alır, verir durumda olmak da iletişim ve ilişkilerde aile bağlarının çok güçlenmesine olumlu yönde etki edecek ve neden olacak.
Hı hı.
Anne baba olan bir aslan burcuysanız çocuklarınızın işleri, ilişkileri ve iletişimleriyle alakalı lütfen onlara karşı ön yargılı olmayın. Örneğin bir aslan annesi, bir aslan babası olabilirsiniz. Evladınızın bir flörtünü uygun görmüyor olabilirsiniz. Tavsip etmiyor olabilirsiniz. Hemen hayır sana uygun demek değil demek yerine bırakın, müsaade edin, bir tanısın.
Bir yaşasın.
Hani bazı bireyler vardır.
O da görsün.
Bu hata yapıyorsun yapma dedikçe, yasakladıkça onu zora sokarsınız. O yüzden siz siz olun. Spot olarak vereceğim bunu size. Hiç kimseye yasak koymayın bu hafta. Sınır koymayın, yasak koymayın.
Kimseye sınır ve yasak koyma.
Sınır, yasak koymayın.
Şey bitti değil mi? Başakların şeyi bitti bu hafta. Yani
Şimdi Başaklara geçeceğiz birazdan.
yok, biraz sonra Başaklara geçeceğiz ama bu hafta hangi aydayız? Yani hangi burçtayız?
Biz şimdi Ekim ayına giriyoruz.
Terazilerin mi?
Terazilerin doğum gününü de kutlayalım.
Tüm terazilerin doğum günü kutlu olsun. Hı.
Şimdi bir de hazır Venüs Başak Burcu'na geçiyor. Genelde şöyle bir rivayet vardır. Haritasında Venüs'ü Başak'ta olanlar evde kalır.
Hı.
Geç evlenir diye. Bunu da çok bilinçaltı yapmayın. Hep uzun bir süredir söylemek istiyordum.
Evet.
Her zaman diyorum ki siz haritanızı yönetin. Haritanız sizi yönetmesin.
Evet, reklama gidiyorum, geliyorum. Sorularda Sizler soracaksınız. Burcunuzla ilgili ne öğrenmek istiyorsanız Nuray Sayarı canlı yayında yorumlayacak. Boğa kadını dedikodusuz yaşayabilir mi Nur ablacığım demiş.
Boğa kadını dedikodu yapmaz ki. Boğa kadını insanları eleştirmekten korkar ki başına gelmesin diye. Bilinçsizce farkında olmadan yapıyorsa bir şey diyemem ama hani eğer astrolojiyi bilen bir bireyim ben, en çok dedikoduyu yapmayı seven burç diye sor söyleyeyim. Ama ona da sorsan Allah'tan korkarım dedikodu yapmam der. Ama boğa kadını bu dedikodu yapmaz. Boğa kadını sadece dengelemeyi, düzeltmeyi istediği için kişinin yüzüne eleştiri yapar.
O kadar. Değil mi?
O kadar.
<laughs>
Hakikaten öyle ama.
Dengelen, doğru söylüyorsun. Ay ben de boğayım ya, o yüzden gülüyorum.
Sen de boğasın ki bak senin yükselenin ikizler. En çok dedikodu yapmayı <laughs> seven burç ikizlerdir.
Şimdi beni gömecek burada.
Ay gömmüyorum, yok yok.
Evet. Evet canım söyle.
Ama seni dengeleyen ne? Ay akrep, içine dönüyorsun.
Boğa mı?
Empati yapıyorsun.
Hiç dedikodu yaptığımı gördün mü?
Hiç görmedim, hiç görmedim.
Allah için konuş.
Hep yüze söylersin. Bak güneş ikizlerse Allah var yukarıda.
Evet, geçiyorum.
Geç.
Beni daha fazla gömmeden. <laughs> Zaten aramızda gerginlik var ya seninle.
Yok gömmüyorum zaten. Değil mi? Öyle söyleniyor.
Evet.
Hay bismillah ya Rabbim.
Kendisini uyanık sanan ama en çok kandırılan burç hangisi? Benim kızım böyle Nur Hanım demiş. Kendisini çok uyanık zannediyor. Kızım yengeç.
<laughs> Şimdi diyecektim yengeçler, kovalar, aslanlar.
Öyle mi?
Kesinlikle. Benim örnek karşında yükselen yengeç, güneş, kova.
Zaten diyor ki Nuray Hanım söylesin de diyor, kızım da şu anda sizi izliyor, duysun kendini.
Kıyamam ben size. Hayatta en güzel şey ne biliyor musunuz? Amiyane bir tabirle. İnsanların sizi akılsız görmesi, aklını kullanamadığı görmesi, efendime söyleyeyim, aptal olduğunuzu zannetmesi, düşünmesi.
Düşünmesi.
Ben yıllarca hep aptal oldum, yükselen yengeç, güneş, kova ama çok şey kazandım. Her yerden her şeyi satın alabiliyorsun ama 250 gram iyilik ver, saflık ver diye bir şey satılmıyor. O yüzden gurur duyun kızınızla.
Evlendikten sonra en çabuk aşkı unutan burç hangisi? Ona göre bir partner seçeceğim kendime. İzmir'den selam olsun demiş. İzmir'e de selam gönderiyorum. Evlendikten sonra en çok aşkı unutan burç. Merak ettim valla.
Şimdi yine kızacaklar bana.
Terazi mi?
Kovalar ve teraziler.
Ha.
Erkekleri ama. Bir de oğlaklar.
Evet.
Yani oğlağa sürekli aksiyon yapman lazım.
Peki evlendikten sonra bir ömür boyu aşkı bulacağımız burç hangisi? Onu bulalım bari. <laughs>
Yengeçtir, boğadır, akreptir.
Öyle mi?
En başta akreptir. Bak adı çıkmış 9'a bir daha inmez 8'e. Gerçekten evliliğe karar verdiyse akrep erkeği, koç erkeği, efendim bunlar tutkuyla aşkı yaşar ve onların karşısına da hep o aşkı, o enerjiyi yükseltecek kişiler lazım.
Peki. Yay kadınıyla ikizler erkeği tutkulu aşk yaşayabilir mi?
Yay biraz galiba şey değil mi? Özgürlüğüne düşkün.
Ama ikizler de düşkündür.
İkizler de düşkün.
İkizler de düşkündür. Hava ve ateş, ateşin havaya, havanın ateşe ihtiyacı vardır. Evrensel anlamda çok tutkulu yaşarlar. Ama bak tutkuyla da kavga ederler, tutkuyla da aşk yaşarlar.
Hı hı. Yengeç kadını mı yoksa Başak kadını mı daha duygusal?
Yengeç kadını duygusaldır. Başak kadını mantığıyla hareket ettiği için toprak.
Başak toprak değil mi? Daha mantıklı.
O mantığıyla hareket eder, aklıyla hareket eder. Kalbe dokunarak, kalbiyle düşünüp davranış yapan ise yengeçtir.
Peki en çabuk aşık olan burç hangisi?
Balık,
Ya çok tatlı.
yengeç.
Balıkları çok seviyorum ben.
Ben de çok seviyorum, inanılmaz.
Çok duygusal ve çok şeker oluyorlar değil mi?
Kadınları böyle kokoştur, aşırı duygusaldır. <laughs> Sevmeyi severler kesinlikle.
Böyle naiftirler değil mi?
Naiftirler, zariftirler.
Nur Hanım, ben kovayım, karım aslan. Biraz bencil demiş. Aslan burcu bencil midir?
Acaba beyefendiciğim aynada kendinizi görüyor olmayasınız? Siz bir kova erkeğisiniz. Şimdi aslanın egosu vardır evet ama boş yere ego yapmaz aslan kadını. Bak aslan erkeği farklıdır, aslan kadını farklıdır ama eğer egoistlikten ve kendini düşünmekten bahsediyorsak kova erkeğidir bu. İstiyorsanız bana gücenin ama ben hakikati söylemek zorundayım.
Nuray ablacığımı çok seviyorum, enerjisini çok seviyorum demiş.
Çok teşekkür ederim.
Kütahya'dan sevgili Emine. Boğa erkeğine aşkta güvenilir mi?
Evlenene kadar düşündürücüdür. Evlendikten sonra güvenilir. Eğer sizi eş yaptıysa hiç korkunuz olmasın ama onu hep tutkunuzla besleyin, gözü dışarıda kalmasın. Aklı çabuk karışır.
Döneceğiz, döneceğiz tekrar. Sevgili seyircilerimiz, hadi şimdi bir haftayı birlikte değerlendirelim. Bakalım gezegenler bu hafta bize neler söylüyor? Hangi alanda neye dikkat etmeniz gerekiyor? 12 burcu tek tek yorumlayacağız. Ne olur sadece bizi izlemekle yetinmeyin. Siz de etrafınızda kim varsa haber verin. Çünkü bu hafta çok önemli.
Hı hı.
Türkiye televizyonlarında 12 burcun tek tek anlatıldığı, yani bu haftaya nasıl başlayacaksınız? Gezegenler sizi nasıl etkiliyor? Hangi alanda neye dikkat etmeniz gerekiyor? Hepsini konuşacağız. Sizden tek ricam eşe, dosta, konuya, komşuya en sevdiklerinizi haber verin.
Bu arada işim gereği bir yolculuk yaptım. Firma adı vermeyeceğim. Kaptanlarımız, pilotlarımız, hosteslerimiz izinli olmak için can atıyorlarmış. Pazartesi günü olsun da hayatta her şey var izleyelim diye.
Çok tatlılar.
Çok selamları var sana. Daha sonra firmanın adını söylerim ben sana.
Aleykümselam. Aleykümselam. Ben de bizi izleyen, bize ulaşamayan ama ekran başında her pazartesi bizimle olan herkese çok teşekkür ediyorum.